DSİ Düzce Şube Müdürlüğü'ne bağlı olarak faaliyete geçirilen HES'ler tarafından kurulan barajlarla Düzcelilerin suyu ipotek altına alınarak merkezde 181 bin Düzceli'nin yaşam kaynağı olan suya ulaşmasının önüne set çekiliyor. Kurak geçen yaz aylarının ardından yeterli miktarda yağışın da gerçekleşmediği bugünlerde Uğur suyu üzerine kurulan HES'ler Düzcelilerin susuz kalmasına sebep oluyor. Başına buyruk şekilde enerji üretmek adına hareket ederek şehrin içme suyunun sağlandığı yatakları kapatarak suyu tutma çabalarını yetkililerin tüm girişimlerine rağmen görmezden gelen HES'ler sebebiyle Düzcelilere gidecek olan içme suyu azalıyor ve ortaya çıkan basınç sorunundan ötürü de uzun süreli arızalar yaşanıyor. DSİ ve HES yetkilileri yapılan görüşmelerde kuraklık süresinin devam ettiği bir ortamda suyun haftada 3 gün tutulması, akabinde bununla ilgili yaşanan sorunlar iletilmesine rağmen sorunun çözümü için hiçbir girişimde bulunulmadığı gibi başlarına buyruk ve kural tanımaz şekilde hareket edilmesi soru işaretlerini de beraberinde getiriyor.
Şu anda Beyköy'de bulunan Uğur Suyu üzerinde bulunuyoruz. İstanbul'a su veren Düzce tarihinin en büyük su sorunuyla karşı karşıya. Düzce Belediyesi'nin Beyköy'de bulunan içme suyu deposunu besleyen Uğur Suyu ise kurumak üzere.
Konuyla ilgili yönetmelikte ortaya çıkan tabloda soru işaretlerinin artmasına neden olacak bir hal alıyor. Mevcutta kentin içme su ihtiyacının karşılanmasına öncelik olduğu yönetmeliklerle belirtilmiş olmasına karşın HES'lerin bu kural tanımaz uygulamalarının neye dayandığı da ayrı bir merak konusu olarak gözler önüne seriliyor.